Selam gençlik. Hacı abileriniz yine iş başında ve Blitz Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, keyfimiz yerinde. Mithril e, map'ine girdik. Son iki kişi kaldı oyun başlaması için. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, beş saniye sonra oyun başlayacak. Daha doğrusu en azından map'e spawn edeceğiz. Map'e gidiyoruz. Evet. Bu map'i ilk defa oynuyoruz galiba, Mithril'i.
Yok.
Ha, teminki map. Evet tamam ama kale arkada. Şey kale diyorum, şato. Şato. Evet. Ben ne alayım? Armorer çok dandik. Aa, biri ne oldu?
Ben çıktı. Bize speed buff geldi.
<laughs>
Baker. Onu daha yeni gördüm.
E, ekmek mekmek falan veriyor. Çok şey değil. Ben Meat Master olacağım gene. İyiymiş o.
Ben de Meat Master'ı yapacağım. Art, art, art şirketini düzeltene kadar Meat Master yeter mi?
Evet. You will be able to move in thirty seconds. Evet arkadaşlar.
Sen nerede?
Ortadaki yukarıya çıkalım mı oradan?
Şatoya doğru gidiyorum. Sen neredesin?
Ee, tamam. Ben karşıdayım şatın. Bak sen ee, heh, gördün.
Ben seni gördüm, tamam, karşınız.
Ama bak yukarıda da sandıklar var. Ana birisi daha öldü.
Ama orada tehlikeli ya. Herkes oraya gidiyor.
<clears throat> Olsun.
Ondan dolayı.
üç.
O, ortadan sonra hemen şatoya doğru koşalım bence.
Evet. Iron Sword.
Ben kaçıyorum.
Ben hepsini dövüyorum çünkü şey bıçağım var. Sağlam bıçağım var.
İyi.
İstersen ortaya gelebilirsin.
Ya ben gittim yani. Ben arkada chestlere bakıyorum. Birkaç chest bulmuşum ilk oynayışımızda burada.
Evet, ben bir chestleri boşaltacağım şimdi. Chestleri boşalttı galiba adamlar. Ben bir chestleri yine kontrol edeyim ortadakileri. Ben buranın adamıyım evladım. Oo, sen burada ne yapıyorsun ha? Gel lan şuraya.
Sen ölmüyorsun değil mi?
Yok yok, ben ölmüyorum. Benim durumum iyi.
Bende de iyi görünüyor.
Evet, öldürdüm adamı. Ve bayağı bir hasılat aldım. Evet, bunun kılıcım burada.
Tamam.
Güzel. Benim durumlar iyi hacı abi.
Taştan kılıç abi.
Sen istersen ortaya doğru gel. Ortası güzel. Hiçbir şey yok, sorun yok. Problem yok. Reis buranın, buranın reisi benim şu an. <laughs> Hop.
Ateşte yanıyor. Ateş.
Yanma. Öldün mü? Oo, elma varmış burada.
Yok yok.
Bunu niye almamışlar?
Sen ortada mısın sen?
Hı. Nereye doğru geleyim? Kaleye doğru mu geleyim?
Ben tamam içeriden gel, ben ortaya ortaya doğru gidecektim kalenin oradan. Girişin oradayım kalenin.
Tamam, ben de herhalde.
Ha tamam. Ha, sen misin?
Sen burada mısın?
Ha tamam sensin.
Heh. Vay, sağlamız.
Sana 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 şey vereyim. Bundan vereyim.
Al, ben de sana bir tane şey vereyim.
Yiyeyim.
Ne lazım sana? Kılıç mılıç lazım mı? Ne lazım?
Yok ben ta, benim benim yemeğim var.
Yemek?
Sana lazım mı?
Oo, kartopu attım. Canı gitmedi ama. Bana yemek lazım değil. Bir tane domuz keseceğim şimdi burada senin önünde.
Benim de var. Loot, looting'le keselim.
Evet, üç tane verdi. Kılıcı işe yaradı.
Benimkini de keselim.
Evet, aynı zamanda iki tane Potion of Speed var. Yani hız iksiri. Bak içinde on beş hız veriyor.
Nereden?
Dedim, dediğim gibi on beş saniye veriyor. Çünkü okumuştum ben bunu. Sen buraları boşalttın mı her yere?
Ben bunun içine girmedim daha. Ben dışındayım.
Hadi bir boş... Gel bir boşaltalım bakalım. Bir şeyler vardır belki. Yok.
Şunu yukarı, yukarıya çıkabiliyor. Yukarıya çıkalım.
Hadi bir yukarı çıkıyoruz. Oo, burası. Hmm, hmm. Şu an benim durumum pek iyi değil. Zırh açısından zayıfım. Yani göğüslük en önemlisi, en önemlisi yok.
E, yukarıya çıktı. Yukarıda bir şey yok.
Yukarıda bir şey yok. Boşa.
Ha şey çatıdayım ben şu an.
Ah, burada ama chest var. Yanlardan böyle biraz zorlayacaksın. Buralarda yine chestler falan buldum. Sandıklar var yani. Biraz tırmanmaya falan çalış.
Ben bayağı tırman, tırman, tırmandım şimdi.
Değişik yerlere geliyor.
Kale falan vardı.
Uh, bayağı yukarı doğru gidiyorum ben de. Gidiyorum gidiyorum tepesine. Ah, burada da bir chest var. Oo! Altın zırh. O bir tane, üç tane de çubuk verdi. Acaba çubukla ne yapacağım?
Ben de çubuk. Ben bir kere ben silah yapabildim o çubuklarla. Bir kılıç yapmıştım.
Hadi ya.
İki tane iron bulmuşum ama o da çok nadiren. Birisini dövdüm öyle iron çıktı.
Evet, ben tepeden güzel şeyler buldum yani. Ee, İdare eder benim. Evet, canım da dolu. Şimdi altın göğüslüğüm de var. Altın zırh güzel. Vaktinde geldi. Evet, ben buradan
Sen sen neredesin tam olarak? Burada biri var, sen misin bu?
bakayım. Sen neredesin ki? Ben gene ortalara geleyim böyle. O yerin ortasına.
Oo, iyi eşyalar buldum. İkinci sen şey var mı? Kafalık var mı?
Kafalığım var benim.
Ee, taştan bıçağın var mı?
Var.
İyi o zaman sana bir şey verecek yok.
Tamam. Evet. Burada sandık var mı? Yok.
Dorodom, döredem, dem. O.
Ben ele gitmeye başladı birden. Kırmaşan.
Ha, ben birisi gördüm. Kim o? Ha, sen misin o?
Tamam, benim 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 benim.
O, burada sandık var. Açtın mı sen bunu?
Tamam, aç, açtım onu.
Altı buğday var. Niye almadın?
Hmm, benim on iki tane var.
Bende de var. on iki tane.
Et de var. Kızartılmış et de var. Tavuk eti.
Evet, şey çıktı. Blitz çıktı. Ve Blitz'in sahibi o Gangnam Style Woodax. Woodex. <laughs>
Burada e, e, enchanting table var burada.
Ama level yok bende.
Bende bir level vardı. Ona hemen bıçağı vereceğim.
Opam Gangnam Style.
Sharpness var. Çok güzel.
Sharpness iyidir. Keskinlik. Sen neredesin? Ha, seni gördüm ya.
Sen level varsa orada yapabilirsin.
Levelim yok. Bir level bile yok be. Yarısı yani. Yarısı doldu anca. <clears throat>
Blitz çağrı çıktıysa aşağı inelim.
Nasıl ineceğiz aşağı? Zıplayarak mı?
Nereden geldik biz?
Geldiğimiz yerden gidersek zaman kaybına uğrarız diye düşünüyorum. Burada ne var? Aa, bulmuşlar.
Ben, gel ben geldiğim yerden... Ha, tamam.
Tamam, ben de geldiğim yerden aşağı ineyim o zaman. Hani geldiğim yere geri döneyim. Ha, burada sandık var. Bunu açtın mı? Açmışsın. Ya sen ya da başkası. Neredesin? Oo, speed buff da aldık. Güzel. Hop. Evet. Koşalım. Sen neredesin?
Sen, sen girişin orada mısın?
Hı hı.
Tamam.
Geldiğim yerden yani.
Tamam.
Geriye doğru gidiyorum.
Ort ortaya gitmeye gerek yok. İşte gel şuradan kenara gidelim.
Orasını boşaltmışlardır ya.
Ben ilk ben buraya gelmişim zaten. Ben genelde ben boşalttım.
Bu ağacı falan açılıyor mu? Ah, burada sandık var. Bunu açtın mı sen yine? Hah, açılmış ama önceden.
Onu, onu ben açmıştım.
Lucky Charm.
Burada birkaç tane şeyler var. Onları açmıştım ben. Sandıkları açmıştım ben hep.
Sen nereye kaçtın? Dur bakayım. Evet, sen buradasın.
Evet, tamam. Güzel bir şeyler buldum. Ne buldum? Bakayım sana verebilecek.
Burada da var.
İkinci bir taş şey buldum. Sana level lazım mı?
Lazım. Biraz ama ne zaman şey yaparım onu belli değil.
Al şunu bir. Belki yeter.
Yetti bile. Senin ne kadar levelin var? Benim bir tane tam doldu.
Ben de sıfır. Ben de sıfır.
Evet. Burada nerede, nerede acaba sandık? Aa, burada bir tane sandık var. Bunu açmıştır.
Ben hepsine ben ba- bak baktım hepsine ben.
Evet, on dakikada olsa da.
E senin level dozuysa ya enchant yapabilirsin sen.
O şimdi yukarı enchanting için gitmeye gerek yok ya. Şimdi ağız yüz kıralım biz en iyisi.
Bence de. Kenarlardan adam arayalım o zaman. Sen nereye kaçtın yine?
Ben devam yürüdüm. Hı.
Ha tamam. Ben şu kenarlardan adam var mı diye bakıyorum da.
Vallahi adam yok piyasada. Kaç adam kaç adam kalmış? Ee,
Orada or- orada bir chest var. Görüyor musun sol taraf?
hı hı, gördüm.
Ama, ama üstünde ağaç var ama büyük ihtimal açılmayacak o. Deneyelim. Açılmıyor. Fake.
Kapatalım. Kaç kırayım ben, aç sen.
Ha, şu, şu, sen şu yukarıya baktın mı?
Hı, baktım onlara. Bunlar tamamen. Aa, bu gemide de bir tane boş bir sandık gördüm galiba ama neyse, hadi oraya gitmeyeceğim boş yere. on dakika doluyor zaten. Bir dakika kaldı. Sonra dolacak tüm sandıklar. Değil mi?
O zaman bütün bütün
Ortayı korumamız lazım.
e, öyle olması lazım. Evet, ondan dolayı şimdi bütün yolları şey koruyalım. Yani bir- biri dursun.
Evet.
Şu yukarıdan ama şeyin çare kalenin altında da şey var. Kocaman bir yer var.
Hadi.
Bak buradan bakabiliyorsun.
Sandık yeri mi yani?
Sandık vardır orada. Kocaman yer.
Hmm, olsun, biz burayı koruyalım. Burası en önemlisi şu an. Evet, son yirmi beş saniye. Millet akın akın buraya gelecek kesin ha ileride. Bakıyorum. Hadi bakalım hadi.
Şu ağaçların üstünde de sandık var.
Hı, biliyorum, onları da açıyorsun, topluyorsun yani. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi dolun bakayım. Evet. Hadi bakalım. Hepsini topla çünkü buraya adamlar gelebilir.
Bir de dikkat et. Sadece değerli eşya. Gereksiz boş yere doldurma.
Evet, aynen öyle. Çubuk var gene. Şimdi D P'ye bir gidiyorum.
Çabuk gel.
D P'de ok var.
Şur şurada ekmek yapayım ben.
O güzel.
Neyse tepedekilere bak, ben kenarlara bakıyorum. Adam geliyor mu diye.
O ok buldum. Güzel. Oku hemen koyalım.
Ha yay, yayımız var mı hiç?
O iki, iki tane yay var. İstiyor musun yay?
Ha doğru, ver bir tane.
Gel, neredesin?
Aşağıdayım.
Göremiyorum seni.
Ha, at at.
Heh, tamam gördüm.
Ama okun var mı?
Var var. Bayağı yirmi dört tane var.
Bir tane adam mı geldi? Yok. Tamam. Ben şuradakilerine de bakayım. Evet, sonunda pantolon buldum. Sana ne lazım? Ne gibi?
Benim üstüm temiz. Hepsi de Nerede?
Ha, birisi geliyor galiba. Ha yok, sensin o. Sensin o. <laughs> Burada daha sandık var. Onlara ulaşmam lazım. Hoplaya hoplaya. Tamam, buradakiler gereksiz. Burada yine iki tane ok var. E, yay var. Ee, başka ne var? Hop. Evet, burada da bir tane sandık var. Herhalde bu sandıkların babası. Yok. Ha, bir tane olta var. Oltayla ne yapacaksak. Ha, iron şey buldum. Demir e, kaskı buldum. Gel. Senin var mı?
Benim var bir tane. Senin yok.
Ha, benim yok. Doğru. <laughs> Sana ne lazım başka? Dandik olan bir şeyin var mı?
Ee, ortadaki şey chestplate.
Ç- Zırhın. Peki demir botun var mı?
Yok.
Al.
Chain.
Zincir var yani. Hı, iyi, tamam.
Sana bir şey lazım. Bakayım yok. Senin durum
Yok. Burada enchanting table yok değil mi? Crafting table var ama yapacak bir şey yok.
yok. Ben ekmek yaptım. Bayağı yemeğim var be. Altı elma.
Ha dur, ben de ekmekleri koyayım. Altı ekmek güzel. Tamam. Nerede bunlar ya? Gelin bir.
Ya şuradan gidelim mi?
Gene aynı yere mi gidelim acaba? Yok, bizim gittiğimiz yerde yoktular gerçi. O zaman bu yer bu yerden gidelim. Bu taraftan. Haydi bakalım. Ram tatam tatam tatam. Hadi marşımızda da çalalım. Çalıyorum. Ram tatam. Oh, burada bir şey var. Ha, orada sandık var.
Nerede?
Gel, iki tane. <laughs> Öğrendik yerlerini artık yavaş yavaş. Ram tatam tatam tatam. Tatam tat. Hmm. <laughs> Bir de burada var bir tane. Ama oraya nasıl ulaşacağım ben? Burada mıydı? Neredeydi o ya? Ha, diğer taraftan gitmem lazım onun için. Ha, burada da var daha sandık. Burada tonla varmış sandık ya. Ha, aşağıda da var sandık. Her yer sandık dolu hacı. Ha, tepede de var ama o
Ha aşağı, aşağı düşme. Orada diğer, diğer tarafta da var.
düşmem lazım ama. Ama oraya nasıl zıplayacağım? Heh, şöyle. Evet, parkur maplerinden alışığız bu duruma. Oo, diamond. Elmas var emmi.
Ha, bir tane diamond.
Evet, bir tane. Lan bir tane daha olsa elmas kılıç yapacağım. <laughs> Ben aşağı zıplıyorum. Burada belki gül <laughs> bize güler burası. Kaderimiz. Zıplayayım aşağı. Hadi zıpladım. Oo, hasar aldım. Çok kötü. Tüh be. Ne sevinmiştim ya. Neyse, buraya çöpleri bırakayım.
Sonra nasıl yukarı tırmanacağım?
Ee, artık Allah kerim. <laughs> Diğer tarafa yüzmem lazım. Sen yukarıdasın.
Yukarıda bekleyeyim seni yiyeceğim.
Beni mi izliyorsun? İyi, devam izle hadi.
Etrafta biri var mı bakıyorum.
Burada fener var. Aa, burada bir tane daha mı sandık var?
Evet, arkada var bir tane.
Buraya ne yapmış burası? Aa. Orada bir tane fener var, acaba orada bir şey mi var? Yok.
Burada bir sandık var.
Aa, burada bir tane merdiven şey yolu varmış. Merdivenler var. Tamam, güzel. Ha, sen ne yapıyorsun?
Buradaki sandığa bakacağım.
Bak ya. Sandığı gördü hemen zıpladın ama.
Yani ben orada gördüm beni hemen bütün coşkuyla. İlk ben açayım diye.
İyi. Buralarda sandık vardır ya. Öğrenelim map'i de. Ah, sandık var, doğru. Güzel. Aa, üstü kapalı. Lan dur kırayım belki düşer.
Fake. Burada da bir tane fake var.
Evet, ben de burayı... Tüh, yok bir şey. Heh, deathmatch başlıyor en sonunda.
beş dakika sonra.
beş dakikaya daha çok var. Orada da bir tane fake sandık. Her yer fake sandık dolu ya. İşte dalga mı geçiyor? Evet arkadaşlar.
Ben sağ, ben sağ taraftan gittim. Sen de istiyorsan buradan gel. Buradan yine yukarı çıkabiliyorsun.
Ben de soldan gittim. Ortada buluşalım yine. Yüzünce acıkmıyor mu ya? Niye böyle anlamadım. <laughs> Yüzünce enerji harcamıyoruz mu acaba? Anlamadım ki.
Ben şu eve girmek istiyorum.
Ram.
Geliyor musun sen de?
Ah evet, bir elmas bulsak var ya, kılıç yapacağım, ne güzel olacak. Hadi koçum be, hadi koçum be. Bir elmas be. Bir elmas daha be. Hadi be abi. Pazarlık yapıyorum sanki Hypixel'de. Hadi be abi. G M abi, G M abi lütfen hadi koy. Elini ayağını öpeyim. Cacığına hıyar olayım. Ayranına tuz olayım.
Şöyle burada bir şey yok.
Neredeyiz ya? Ha, sen nerelere gidiyorsun? Hı.
Hemen bakın burada bir şey yok.
Evet, pek bir şeye benzemiyor burası.
Biz tırmanıyorum biraz.
Meat Master. Meat Master. Bacon Master.
Şu kale, şaleye gidelim.
I'm a Bacon Master be. Oh.
Ha, birini öldürdüler.
Evet, şeyi alan adamı öldürdü. Ee, Şimdi uuu, ah o da öldü. Haha iyi.
Ha.
Bunlar ortada kapışıyor galiba. İyi kapışın siz.
Tamam. O zaman büyük ihtimal şimdi deathmatch başlayacak.
Evet. Hasar almayalım boş yere. Sandık bulup bana hemen bir tane elmas kılıç yapalım. <laughs> Aha burada sandık var. Evet iki tane. Hadi koçum. Oo, servet sekiz on. Cinderella Slippers.
E, e, elbise mi?
<laughs> Hı hı.
Ha, iş.
Oo, altın kılıç daha mı iyi? Değil.
Sanmıyorum. Bir de benim enchanted.
Değil.
Ne var burada?
Ee, sana ne var? Ne lazım? Bak bende bu var. Gel, neredesin sen?
Ne?
Al Cinderella sana vereyim. Ah.
Geç kaldım. İyi.
Bakayım adamda. Oo, adam
Adamda bir şey yok.
ağzını yüzünü kıracağız bunun değil mi? Ne zaman başlıyor? Saysın bana he. İyi.
Sayıyor. Haydi.
Emmi hadi.
Gönder.
Okla vur emmi. Emmi okla vur buna. Gel la. <laughs> Team olduğumuzu anladın.
Kaçma yok.
Çekil.
Kaçma yok. Ya, bekle bekle şimdi bekle bekle.
Şşt lan bana bunlar. Dur hepsini atayım mı?
Dur şimdi değiştirmeye gerek yok şimdi. Zaten biz kaldık. İkimiz kaldık.
Ha. Aa düştüm lan. Lan.
<laughs>
Ben nasıl düştüm? <laughs> Lan.
Yerinde.
<laughs>
Vay be.
Ağzına çaktım.
Bir benim oldu. Ye- yüz yetmiş beş param oldu.
Ya.
<laughs>
Ya git. <laughs> Ya. Aa birisi Minato. Benim skinim ama çok dandik. Ya hacı abi ya sayılmaz bu. Bir daha revanşı istiyoruz bunun.
Dikkat edecektin.
Ya nasıl düştüm anlamadım ki, sen kesin ok attın arkamdan he. Hakikaten sen bir sen bir pislik yaptın orada ben.
Ve o, o, orada taşlar kırmaşıyor. Sen gittin en, en kenarına gittin böyle.
Ha. Nallam ya nallam.
Ben şimdi artık bir tane şey alabilirim.
<laughs>
Bir tane kitle yükseltebilirim.
İyi iyi. Tamam o zaman arkadaşlar. Blitz Survival'ın üçüncü bölümünün sonuna geldik. <laughs> Böylecelikle. Kendinize dikkat edin. Umarım izlemekten keyif duymuşsunuzdur. Bizi takip etmeye devam edin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Yani görüşürüz arkadaşlar.
U-kab Gaming'den selamlarla.
Şampiyon burada.
<laughs>